Kamerayı aç, ışığı yak. Amca geliyor, üstü çıplak. Filtre açık, dudak bükük. Kalpler gelsin kızlar diyor gülük gülük.
TikTok amcaları story'de poz. Altına yazmış yaş sadece numaroz. Tarlayı satar, cebinde cash. Sarı saç sever diyor fresh fresh. Diyor fresh fresh fresh. Gömlek açık, zincir sahte ama özgüven tam vibe pahalı be. Her gün canlı, selam tatlım. Yorumlar delilik, ortam altın. Bağ evi gitti, yeni iPhone geldi. Amca diyor like'lar helal mi? Gözlük Ray-Ban, kafa deluxe. Sahte diş ama gerçek look. TikTok amcaları story'de poz. Story'de poz. Altına yazmış yaş sadece numaroz. Tarlayı satar, cebinde cash. Sarı saç sever diyor fresh fresh. Diyor fresh fresh fresh. Bio'da yazmış single sağda ama DM kutusu full DM. Arka fonda arabesk trap. Amca beatle dans eder snap. Torun genç, komşu şokta ama amca ta trendde topta. Her videoda aynı cümle. Bu kalp genç yaş neyle ölçülür?
TikTok amcaları story'de poz. Story'de poz. Altına yazmış yaş sadece numaroz. Numaroz. Tarlayı satar, cebinde cash. Sarı saç sever diyor fresh fresh. Diyor fresh fresh fresh. TikTok amcaları story'de poz. Story'de poz. Altına yazmış yaş sadece numaroz. Numaroz. Tarlayı satar, cebinde cash. Sarı saç sever diyor fresh fresh. Diyor fresh fresh fresh.
Köy sessiz, TikTok yanar. Amcalar trend, gençler donar. Filtre aç, poz ver slow. TikTok amcaları show.